Çok enteresan. Ne yaptık biz de? Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yaptık. Çok enteresan. Seçim kampanyası, C H P'nin çadırları var. Selam vereyim dedim. Çadıra gittim. Tam da çadırın kurulu olduğu yerden Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü görüyorsun. Bizim Huber'in orada. Ne deseler bana beğenirsiniz. Seçim kampanyası. Dediler ki köprüyü yaptınız güzel de peki bunun adını niye Yavuz Sultan Selim Köprüsü koydunuz? Yavuz Sultan Selim bizim için bir tarih. O bir tarih yazdı. Ve öyle bir tarih ki onun atının üzerinde yürüdüğü çamur için kaftanına oradan sıçrayacak çamuru kendisi için bir şeref layihası gördü. Böyle baktı. Onların bıraktığı izler bizim için bir şereftir. Dolayısıyla onların anılması gerekir. Bu sizi niye rahatsız ediyor? Kusura bakmayın dedim. Biz bu ismi unutturmayacağız. Sizin derdinizin de ne olduğunu biz biliyoruz dedim. Neden oraya bu ismin verilmesinden rahatsız olduğunuzu da biliyoruz. Rahatsız olsanız da olmasanız da biz Yavuz'u unutturmayacağız. Bak dedim, biz Osman Gazi'yi de unutturmayacağız. Hani İstanbul-İzmir arasına Osman Gazi Köprüsü'nü yaptık. Oraya da onun adını verdik ya. Tabii o da bunları rahatsız ediyor. Ve bunlarla da asla kalmayacağız. Ve dedim siz genel başkanınıza söyleyin de İstanbul-İzmir arası yedi buçuk saatti. Şimdi bu yedi buçuk saatlik yolu biz üç saate indirdik. Üç buçuk saat İstanbul'dan çıkıyorsun, yollar muhteşem, varıyorsun. Ve bunlarla da kalmayacağız. Çok daha ilginç. Biz dağları dele dele aynen nasıl Türkiye'nin bir ucundan diğer ucuna bu şekilde gidiyorsak, bunun dışında daha birçok yerler şurada Bilecik'e gelirken bile dağlar nasıl delinmiş gördünüz. Nasıl tünellerden geçtik gördünüz.
Yani bu tüneller olmasaydı nerelerden dolaşacaktık? Dağlardan. Ama biz aşığız. Biz dertliyiz. Onun için de bu tünelleri açarak hamdolsun buralara geldik. Hala da devam ediyoruz. Hala da devam edeceğiz. Ve bu konuda bizimle zaten yarışmaları da mümkün değil. Ben tabii burada şablonu söyleyeyim. Şablonumuz ne? O da şu, yani Gazi Mustafa Kemal'in ifade ettiği muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmak. Şimdi bununla tabii biz bir şeyi yakalıyoruz. Öyle bir mekandayız ki Ertuğrul Gazi buradan bize ön açtı. Ve ardından Osman Gazi, Fatih, bütün hepsi kademe kademe bu açılan yoldan yürüdüler ve altı yüz yıl dünyaya ders verdiler. Dediler ki dünyayı şekillendirme bize ait. Yani bizim ecdadımız eğer karadan kadırgaları yürüttüyse e, bu durup dururken olmadı. Bu bir azmin, bir imanın gereğiydi ve bunlar yapıldı. Şimdi onların ardından giden biz de ne yaptık? Boğazın altından Marmara'yı geçirdik. Ama biz sadece onlarla kalmadık ki. Avrasya Tüneli'ni de yine aynı şekilde Boğaz'ın altından geçirdik. Onlarla da kalmadık. Gerek Demirel'in, gerek rahmetli Özal'ın köprüleri yaptılar. Birinci, ikinci köprü. Ardından onlar da bizim için bir iz sürümdü. Bu C H P ne diyordu? Parlamentoyu çoluk çocuğa mı bırakacağız? Bunların mantığı bu, mantalitesi bu. Biz de dedik ki biz öyle bir geldik ki bizim ecdadımız Fatih on sekiz yaşında bir çağı kapadı, bir çağı açtı. Onun torunları olarak bu parlamentoya bu yakışır dedi.
Ve kanunlar önünde reşit sayılan her bir evladımızın şehrinin ve ülkesinin geleceğinde söz sahibi olma hakkını da biz gençlerimize teslim ettik. Bugün ülkemizde siyasi partilerden iş dünyasına kadar her yerde geçmişte hiç olmadığı kadar çok gencimiz söz ve karar sahibi konumda yer almaktadır. Türkiye, ortanca yaşı otuz üç olan bir ülke olarak dünyanın en genç nüfuslu devletleri arasındaki yerini korumaktadır. Özellikle Batı ülkelerinin hızla yaşlanan nüfusuyla karşılaştırdığımızda bu gençlik aşısı bizim için hayati öneme sahiptir. Efendim, böyle bir nüfusu hala bin dokuz yüz kırkların, bin dokuz yüz yetmişlerin, bin dokuz yüz doksanların zihniyetiyle yönetmeye talip olmak en başta gençlerimize hakarettir. Dünyanın bilgi toplumunu geride bırakıp dijitale yöneldiği, yapay zekayı tartıştığı bir dönemde eski Türkiye vaadiyle sizlerin karşısına çıkanlar ne bu ülkeyi ne de gençleri tanıyor demektir. Tanımıyorlar. Ülkemizin e-devlet kapısıyla kamu hizmetlerinin neredeyse tamamına yakınını dijitale taşıdığından habersiz olanların zihin dünyaları henüz cilalı taş devrinden yontma taş devrine geçmenin şaşkınlığını yaşıyor. Görüntülü konuşmayı ileri teknoloji sananları iki bin yirmi üç Türkiye'sini tanımaya, ülkemizin özellikle e-devlet altyapısını öğrenmeye çağırıyorum Bay Kemal.